Gün animasyonla başladık. Oğuz bu senin içinde. <laughs> arkadaşlar. Kabin güzel ama tuvalet yok. 2 saniye eline yayından çıkıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın tamam. Bak. Ne oldu? Ne bağırıyorsun? Kabinde tuvalet vardı. Biz mi yapmadık? Ne bak İnsanlık hali. Tuvalet yok burada. Tuvalet. Sen yapmıyor musun? Bak gelmiyor aşağıya. spor vakti. <laughs> Arkadaşlar mailleriniz geliyor. Bayağı da bir geç olmuş. Oo. <laughs> Çok geç oldu yatayım ben. <laughs> MSN'imi de uykudayı diye şey yapıyorum beni destekleyen herkese iyi geceler diliyorum. Ay.